Yani notaları karıştırıyorum. Böyle miydi?
Evet, mi'deyiz ama ellerdeki şimdi Sura'mızla beraber Mary'nin küçük kuzusu. Hazır mıyız?
Hazırız.
üç, dört. Kanalıma hoş geldiniz lafı.
Kanalıma hoş geldiniz.
Başla sen de.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Asil öğretmen müzik hocamla işte e, piyano çalmayı öğreneceğiz. Mary'nin küçük kuzusu.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet, hadi bakalım. üç, dört.
İyi değil mi?
Yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Evet, on bin beğeni atın.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün konuk olarak Sura'nın kanalındayız. Sura bugün bize piyano derslerini tanıtacak.
Mary'nin.
Mary'nin küçük kuzusunu çalıyor Sura.
Evet, lütfen Sura'cığım çal bakalım.
Sura merhaba de.
Hazırsan üç, dört.
Merhaba.
Eller dik.
Ee, baştan alıyoruz maalesef çünkü ben bir şey yanlış yapmış olabilirim.
Evet, şimdi üç, dört.
Her, her neyse. Başlatıyorum. üç, iki, bir.
Minik dokunuşlarla müzik öğretmeni geliyor.
İyiydi değil mi? Hey, e, bu arada bu, bu böyle videoların gelmesini istiyorsanız on bin beğeni atabilirsiniz. E, çekilin şuradan.
on bin beğeni mi? on bin beğeni.
E, evet.
Like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Evet evet.
Şuradan abone olabilirsiniz.
Abone ol butonu yukarıda.
Evet baba, bir dakika bir dakika. Bak bak bak.
O ne ya?
Abone ol butonuna basmayı unutmayın.
Abone ol butonu.